Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. İki kişiye iki ikon paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz yirmi Haziran'da YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün sizlere efsane bilgiler vereceğim. İkon Moment olarak Neymar hakkında efsane bilgiler vereceğim ve Konami'nin resmi, yüzde yüz resmi açıklamalarını göstereceğim arkadaşlar güncelleme ile alakalı. Ve arkadaşlar UEFA Euro iki bin yirmi bir kampanyasına ufaktan da değineceğiz ve videomuzun sonuna doğru ilerleyeceğiz. Bu videomuz böyle olacak arkadaşlar. Ufak bir spoilerını vereyim dedim. Arkadaşlar öncelikle videomuza geçmeden önce iki kardeşimize iki ikon paket çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize nasıl katılacaksınız arkadaşlar? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bunu da ufak bir bildiriminde yapayım. Bu arada arkadaşlar bugün Kulüp Selection takımları geldi. Top açılımları yaptınız veyahut da yapmadınız. Eğer yaptıysanız hangi isimleri buldunuz lütfen yorumlar kısmına yazın bakalım. Ve gelelim İkon Moment Neymar. Arkadaşlar öncelikle neden e, Neymar'ı söz konusu ediyoruz? Bildiğiniz üzere geçtiğimiz e, günlerde Neymar'ın yeni kartı, yani yeni ikon kartı çıktı. E şimdi e, geçtiğimiz günlerde Neymar'la beraber yeni efsaneler ve yeni ikonlar da geldi. Yani Barcelona e, ikon top açılımında Ronaldinho gelmişti. Guardiola ve Romario. Ve arkadaşlar oyunun oyuna ikon kartı olarak Romario yeni eklenmişti bildiğiniz üzere ve yeni eklenen kartlar top açılımı olarak hemen o top açılımında geldi. Lakin Neymar gelmedi. Bu da aklımıza bir şüphe uyandırdı. Ve arkadaşlar söylentilere göre Rashford'un ikon kartı bedavadan dağıtılabilirmiş. Acaba Neymar mı dağıtılacak yoksa Rashford mu? Bununla alakalı dün bir bilgilendirme videosu yapayım mı demiştim ve çoğu kardeşimiz de yaptığı için bu videoyu çekme gereksinimini duydum arkadaşlar. Yani demek istediğim Neymar'ın ikon kartı dağıtabilir arkadaşlar. Konami bizlere müthiş bir ödülle gelebilir. Çünkü yaz ayında arkadaşlar Konami bizleri coşturuyor bildiğiniz üzere. İkon Moment Neymar'ın arkadaşlar böyle bir kart tasarımını hazırladım ben. Bedava gelirse eğer aynı şekilde Konami'nin getirdiği şekilde arkadaşlar gelmesini bekliyorum. Yani derecesi olsun, diğer özellikleri olsun öyle gelir. Ee, Barcelona ikonu olarak gelecek arkadaşlar bildiğiniz üzere.
Şöyle. Demek istediğim arkadaşlar, şu anda bir söylenti. Konami'nin resmi açıklamalarında hemen şöyle okuyayım sizlere. Şöyle. Konami'den arkadaşlar D L C altı yani altı nokta sıfır ve yedi nokta sıfır ayrıntılar, ayrıntılar ve gerçek e, dünya turnuvası öncesinden sırasında yapılacak çok sayıda oyun içi kampanya ortaya koyuyor yazmış bildiriminde. Hemen şöyle yukarıya almama <laughs> gerek var mı? Yok. UEFA Euro iki bin yirmi kampanyası yani turnuvası resmi video oyunu olarak Konami'nin bilmem ne e, dijitalinde olmuş ve eFootball P E S iki bin yirmi bir Lite ve mobil dahil konsol genelinde eFootball P E S iki bin yirmi bir planlanan ve güncellemelerin oyun içi kampanyalarından ayrıntıları, ayrıntıları duyuruldu. Bugünden itibaren veri paket altı nokta sıfır tüm güncellemeleri platformlarımızda ücretsiz olarak indirilebilecek ve resmi UEFA Euro iki bin yirmi turnuva modunda daha da geç, e, geliştirilecek. Birden fazla içerik güncellemesi gelecek demiş. Almanya, İtalya, İspanya, Rusya, Macaristan, İsveç, e, Danimarka, Romanya dahil olmak üzere güncellenmiş milli takım formaları, Fransa'dan e, Griezmann, ondan sonra şöyle baktığımızda da Portekiz'den Cristiano Ronaldo, inşallah atladığım yoktur. E, şöyle İskoçya'dan da arkadaşlar Cooper, Danimarka'dan da Jo, e, ne yazmış? Aynen Joachim Mæhle olması lazım. Türkiye'den de Çağlar Söyüncü dahil olmak üzere güncellenmiş yeni oyuncu görünümleri var demiş. Resmi UEFA Euro iki bin yirmi kampanyası arkadaşlar e, hakem formaları olacakmış. Mevcut sahipler için şampiyon e, bakalım rozeti dahil olmak üzere resmi futbol pardon UEFA Euro iki bin yirmi e, kol rozetleri olacakmış arkadaşlar. Güzel yani ortalama böyle biraz yazılar ekranda küçük olduğu için e, yani biraz takıldım, kusura bakmayın. Cidden ben de çok küçük. Biraz şöyle hatta anlamışsınızdır, videoda yakınlaştım. Hepinizden özür dilerim arkadaşlar takılarak okuduysam. Demek istediğim, bu kampanyada Türkiye'yi arkadaşlar önemsemiş. Çağlar Söyüncü'nün yeni e, kartını eklemiş. Demek ki bu neden yani bu ne oluyor arkadaşlar? Ne demek oluyor? Geçtiğimiz senelerde ülkelerin e, kulüp selection takımını getirmişti. Fransa olsun, diğer ülkeler, Portekiz olsun, diğer ülkeler olsun. Bu sene de arkadaşlar getirirse Türkiye'nin de gelebileceğini düşünüyorum. Türkiye'den de efsane isimler var. Bu arada e, Fransa'da arkadaşlar Burak Yılmaz'ın takımı e, yani Lille arkadaşlar şampiyon oldu. Bakalım Lille sözünde duracak mı? Burak Yılmaz'ın heykelini dikecek mi? E, yorumlar kısmında lütfen belirtin. Tebrik ederim Fransa takımının yani Lille'ye de buradan.
Tebriklerimizi iletelim. İnşallah zaten on sekiz gün falan kaldı UEFA Euro iki bin yirmi kampanyasına da. Bunu da söyleyeyim. Yani bir ay dediğim gibi Haziran on birinde arkadaşlar tahminimce gelecek. Bu bir söylenti ama bakın unutmayın. Geçtiğimiz videolarda Haziran'ın on biri ve Temmuz'un on biri diyorum. Bakalım ne zaman gelecek, izleyip göreceğiz. Konami'nin resmi bildirimini de okuduk arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Gelelim ikon Neymar'a. Ne? Yani şu, şu anlık güncelleme ile ilgili bildirimini göndermiş. Ama bedava kampanya ile ilgili bir bildirim yapmamış. Neymar konusuna gelince arkadaşlar gelebilir. Konami Messi'yi verdi, Ronaldo'yu verdi, Neymar'ı mı vermeyecek? Çünkü bir de Neymar'ı vermesini neden istiyorum? Ronaldinho'nun çırağı ya resmen. Vallahi cidden Ronaldinho'nun veliahtı diyebiliriz. Vallahi arkadaşlar çünkü e, Konami mesela daha önce örnek verdiğim gibi yeni ikonlar geldiğinde Romario'yu ikon top açılımına koydu. Lakin Neymar'ı koymadı. Bu da aklımda bir şüphe e, oldu. Acaba gelir mi gelmez mi diye. Bedavadan Konami getirir. Yani Konami'nin elinde her şey arkadaşlar. Getirirse zaten geçtiğimiz günlerde de göreceksiniz. Rashford'u bedavadan verebilir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Rashford ve Neymar arasında gidip gidip geliyorum arkadaşlar. İkisi de efsane isim. Yani Neymar e, kaç yaşında? yirmi dokuz yaşında falan herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. yirmi dokuz yaşında otuz aralığında. E, Rashford daha genç tabi Neymar'dan. Santrafor oyuncu zaten mevkileri değişik. Ama her mevkide de oynar ikisi, iki oyuncu da ya. Vallahi cidden. Yani Rashford mu Neymar mı yorumlar kısmında lütfen belirtin. Konami'nin bildirimini, resmi bildirimini, yüzde yüz bildirimini arkadaşlar açıkladık. Gördünüz zaten. Elimden geldiği kadar Konami'nin resmi bildirimlerini gö- yani göstermeye çalışıyorum. Ee, tahminlerimizde ve çoğu yayıncının, çoğu yabancı sitelerden arkadaşlar tahminlerini e, sizlere göstermekte istiyorum. O yüzden kanalımıza arkadaşlar abone olarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir de arkadaşlar böyle efsane bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar almak istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuzu like atarak ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bize en büyük desteği vermiş olursunuz dediğim gibi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.